<laughs> Yasuo'ya bak, garibim ya, kule altında bekliyor.
Ulan fukara.
Yasuo gank iste, gank iste. Gank gelsin, ikisini üst üste koyacağım çünkü. <laughs> Ben de işi biliyorum he.
Gank gel, gank gel.
Aha geliyor, vallahi geliyor. Gördün mü?
Bunu keseriz lan.
Ay ölüyorum. Gel buraya.
O ne lan? Ne geliyor lan? Vay anan öyle, bu ne? Faker, what was that?
Yapma be. Deli oynarım deli. Deliyim ben deli.
Çılgın.
Teh, ultimi ölseydi çok daha tatlı olacaktı ama. Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün yine kuralları bozuyoruz. Bir de Darius aldım abi. Karşıma da Yasuo aldı adam. Çok beklediğim bir şeydi zaten Yasuo alması. Aletimi bastım. Evet arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hortumu atmadan önce flash atmam gerekiyordu. Olur böyle şeyler moruk, hiç sıkıntı değil.
Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner derler.
Boşluğuma geldin oğlum.
Senin hayatını koydum.
Arkadaşlar ya Yasuo'nun beni kesmesi gibi bir şey mümkün değil o saatten sonra. Bir çok küçük bir hata yaptım. Bakalım bu saatten sonra bu durum şartları bu şekilde olacak. Adamı Yasuo aldığına pişman edeceğim diyebilirim size. Onun dışında kostümde girdim moruk. Videonun girişindeki montaj da hoşuna gittiyse şu an milyonları keserken like atarsan çok sevinirim. Yoruma sabitlediğim linkte PUBG videosu var. Şu anda kartlarda sağ üstte ya da oyun sonunda ekrandadır. Hatırlatırım onu da, izlemek isterseniz gidebilirsiniz. Şimdi abi eğer bir de böyle bir şey aldıysam ben, ki zaten seviyorum böyle antin kuntin şeyler almayı, midin şeyini bozmayı. Özellikle Yasuo alması çok hoşuma gitti. Yasuo'yu açıkta bıraktım bilerek, banlamadım ki yani alsınlar. Gel buraya güzel kardeşim. Sana bir kayayım.
Benim ne yapacağım?
Şimdi moruk niye böyle bir şey yaptım? Çünkü adamın flash'ı yok. Bu adamla istediğim kadar kapışayım.
Nereye gidiyorsun cık?
Anladın mı?
Anladın mı?
Bu adamın bana hiçbir şansı yok moruk bu adamın. Anca etrafımda sağa sola kaymaya çalışır. Tuttum mu da yerim ben bunu. Anladın mı?
Anladın mı?
O yüzden abi asla midde hero'lara karşı yani çok fazla counter var toptan. Yani toptaki hero'ların çoğu middeki hero'lara counterlıyor. O yüzden böyle middeki adam böyle what the heck are you doing? Niye bunu aldın desin, anladın mı?
Anladın mı?
Kuralları bozun. Şimdi ayakkabı şeyi çekeceğim, bunu çekeceğim. Adam iyice etrafında dönmeye başlayacak.
Anladın mı?
Şimdi beyler adam bana yaklaşmaya korkuyor. Farkında mısınız? Fark ettiniz mi? Haleti bastığım zaman öldü bu adam. Çünkü niye flash'ı yok? Kardeşim gel artık, bıktık ya. Kuruduk burada ya.
Zurnalar elimizde kaldı. Ne var bunda ya? Dünya malı dünyada kalacak aşkım ya.
Seni bir çekerse bak bak bak, E'yi kullandım ya. Nasıl agresifleşiyor üstüme. Milyonlara mı kayacaksın? Niye öyle yapıyorsun?
Wow, ultiye bir şey diyeyim mi? Hiç gerek yoktu ama sırf şekil için attım lan. Vallahi billahi. Hemen bu ulti de atmam lazım, o yüzden bota gidiyorum. Bak hayalete bastım, Vayne'in canı gördüğüm için yaptım bunu.
Bunlar ne kadar, bunları nasıl yakalayacağız biz ya?
Ultim bitecek. Çabuk gel Vayne buraya.
Beni tahrik etme.
<laughs> Öldü öldü. Gel buraya gel. Bir tane düz vurayım. Sana vurayım kanka. Buna böyle bir şey yaptım. Seriden öldür onu. Çok güzelsin bir tanem. Oha, bu da 5 yük oldu. Oğlum vurduğum 5 yük oluyor. What the heck? Yani böyle bir çare yok ya. 5 kili de ben aldırdım ona. Ona niye ping diyorsun? Bay bay. Bay bay aslanım. Jinx bu arada oyun başında şey yazdı. Smurf'üm ben de daha dedi iyisiniz, beleş fin aldınız falan. Ya dedim boş yapma dedim, oyununu oyna dedim. O yüzden gülüyor, anladın mı? Şimdi ben de yazdım ki hadi iyisin, kastırdım seni. Kardeş dedim, hani iyisin dedim. Sen de bak aslanım. Yasuo gel sana pamuk şeker al. Şimdi arkadaşını gönderdi bana, tamam mı? Gel buraya gel. Arkadaşını gönderdi tek kesemediği için. Arkadaşını da kestim. Nasıl olacak bu iş? Ya adam yan <laughs> adam tutuştuğu için kule bana vurdu. Bu da ölecek sandı, flash attı. Mükemmel ya. Bay bay. Bay bay, böyle bir çare yok abicim. Sen kimsin lan? Şey alıyorsun. Yasuo alıyorsun bana. Ha? Hemen E'yi fullüyoruz çünkü E'nin zırt deşmesi var abi. Toptan bir adam kovalıyor, tamam. <laughs> Yasuo'ya bak garibim ya, kule altında bekliyor.
Ulan fukara.
Yasuo gank iste, gank iste. Gank gelsin, ikisini üst üste koyacağım çünkü. <laughs> Ben de işi biliyorum he.
Genk gel, genk gel.
Aha geliyor, vallahi geliyor. Gördün mü?
Bunu keseriz lan.
Ay ölüyorum. Gel buraya.
O ne lan? Ne geliyor lan? Vay anan öyle. Bu ne? Faker, what was that?
Yapma be. Deli oynarım deli. Deliyim ben deli.
Çılgın.
Teh, ultimi ölseydi çok daha tatlı olacaktı ama. Aha. Aa, nereden geldi beklediğim adam. Ne oluyor lan? Ne alaka abicim? Yine bana kaldın <laughs> ama ne yapıyorsun? Yasuo, I'm coming kuşum. I'm coming. Gel bakayım sen buraya be. Gavatı görüyor musun gavatı? Gavatı görüyor musun gavatı? Sırf çalmak için var ya. Küçük. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize tatlı bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum. Bay bay.
1 4 8 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch? 1 4 8 3 6 to the 9.
Bir abone olun lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?